Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü kıymetli kardeşim. Ariflerin hayatında hiç bozulmayan ve değişmeyen üç prensip vardır. Aynı zamanda birbirini de dengeleyen bu prensipler korku, ümit ve sevgidir. Korku ilmin meyvesidir. O kendi kusurlarını ve Allah Teala'nın intikam gücünü bilmenin ürünüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kulları içinden ancak bilenler Allah'tan korkarlar. Ümit, yakinin yani kuvvetli imanın meyvesidir. O, Allah Teala'nın rahmetine kuvvetlice inanmanın ürünüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. İman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda cehd ve cihat yapanlar onun rahmetini umarlar. Sevgi, marifetin meyvesidir. O, Allah Teala'nın güzel sıfatlarını bilmenin ve bunların eserlerini eşya ve hadiselerde görmenin ürünüdür. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. İman edenler Allah'ı her şeyden fazla severler. Korkunun bulunduğunun delili günahlardan ve emre muhalefet etmekten sakınmaktır. Ümidin bulunduğunun delili ibadet ve hayra rağbet duymaktır. Sevginin bulunduğunun delili Allah Teala'nın rızasını her şeye tercih etmektir. Arif için korku harem gibidir. Çünkü hareme giren günahlardan uzaklaşmak zorunda kalır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kim haremde zulüm yapar veya günah işlerse biz ona elemli bir azap tattırırız. Korku sahibi de günahlardan uzaklaşma zorunluluğunu duyar. Ümit Kabe mescidi gibidir. Bu mescide giren kemerini sıkıp namaz kılmak ve ibadet etmekle meşgul olur. Ümit sahibi de bunu yapar. Sevgi Kabe gibidir. Kabe etrafında dönenin kalbi yalnızca Allah Teala'nın zikriyle çarpar. Sevenin kalbi de böyledir. Ümitsiz korku ve korkusuz ümit küfürdür. Bunlar sevgide zındıklıktır. Sıralamada korku önde gelir. O kulluğun ilk şartıdır. Ümit onu takip eder. Sevgi bu ikisini tamamlar. İbadet ve marifetin kalpteki nuru gündüzün ışığı, cehalet ve günahların zulmeti gecenin karanlığı gibidir.
Onun için ibadet eden arifin kalbi, zihni, aklı gündüz, günah işleyen cahilin kalbi, zihni, aklı gece gibidir. Arif ölünce hangi hal üzerinde olmayı arzu ederse hep o hal üzerinde yaşar. Kendisini bu hale muvaffak ettiği için Allah Teala'ya da muttasıl yani devamlı şükreder. O ölünce üzerinde olmak istemediği hallerden de azmin, samimiyeti ve gayretin kuvvetiyle daima kendisini uzak tutar. Arif, Allah Teala'nın kahır ve azabından koruyan şeyin yine onun rahmeti olduğunu, onun rızasını tahsil etmenin yine onun tevfik ve inayetiyle gerçekleştiğini bilir. O, marifetten önceki dönemde boşa harcayıp zayi ettiği ömrüne acır. Görünüşünü günahlardan temizlemek, içini de gizli ayıplardan, kötü huy ve sıfatlardan arındırmak için Allah Teala'dan kuvvet ve yardım ister. Namazlarda okunan Fatiha'daki ve iyyâke nesta'in cümlesinin manası da Allah Teala'dan bu kuvvet ve yardımı dilemektir. O, kalbinin üzerindeki gaflet örtüsünü söküp atar. Nefsinin şehvet ateşini söndürüp onu etkisiz hale getirir. Hakkın yolu üzerinde sağa sola sapmadan ve yan çizmeden dümdüz gider. Bu yoldaki bineği de sıdktır. Uyku ölümün delilidir. İnsan uyuduğu gibi ölür de. Kul ölünce amelinin karşılığını bulur. O zaman kötü olan ameline üzülür, az olan iyi ameline de pişman olur. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. O gün insana yaptığı iyi ve kötü amelleri bildirilir. O gün bazı yüzler sevinçten parlar, bazı yüzler de kederden buruşur. O gün iyi amelleri ağır basanlar mutlu bir hayatın içindedirler. İyi amelleri hafif gelenlerse kızgın ateşin içindedirler. Onlara hasret gününü anlat. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu ayeti tefsir ederken şöyle buyurmuştur. O gün herkes hasret çeker. Kötüler hiç iyilik yapmadıkları, iyiler de daha çok iyilik yapmadıkları için hasret çekerler. Ancak bu hasretler büyüklük ve yakıcılık bakımından birbirinden farklıdır. Çünkü hiç iyilik yapmayanlarla çok iyilik yapmayanlar aynı hasreti duymazlar.